G T A maceralarından herkese merhaba. Bildiğiniz gibi G T A Trilogy Definitive Edition mobil sürümü çıktı. Artık Definitive Edition telefonlardan da oynanabiliyor. Eğer Netflix üyeliğiniz varsa bedavaya oynayabiliyorsunuz. Yoksa her bir oyun için, mesela G T A San Andreas için dört yüz otuz beş T L, Vice City için yine dört yüz otuz beş T L, her biri için dört yüz otuz beş T L ödemeniz gerekiyor. Oldukça pahalı bir fiyattan çıktı ama neyse ki Netflix üyeliği olanlar tamamen yüzde yüz ücretsiz olarak oynayabiliyor. Şimdi bir de ben oynamak istiyorum. Bakalım nasılmış. İlk kez sizlerle beraber oynayacağım. Sadece bir kasma donma var mı, oyun açılıyor mu diye bir test ettim. Onun dışında oyunda hiç vakit harcamadım. Hemen videoya başladım. Şimdi sizlerle beraber görelim oyunu. O zaman start diyoruz ve başlıyoruz. Ve o meşhur ekran yine karşımıza çıkıyor. C J havaalanına geliyor, çantasını bırakıyor. Ara sahneler oldukça güzel bu arada. Definitive Edition'dakinin bilgisayar sürümündekinin aynısı. Çok güzel yapmışlar. Işıklandırmalar çok güzel. C J'nin kıyafetinin kırışıklığı bile yapılmış. Şimdi buraya geçelim. Ara sahneyle çok işimiz yok çünkü. Ve işte şu anda başlıyoruz. Az önce bir test ettim kasma donma var mı diye. Hafiften var. Telefon biraz zorlanıyor. Birazdan grafik ayarlarıyla oynarız. Kasma donma var mı en düşüğe alırsak ona da bakarız. Şimdi şuradan ne diyor? Dijital olsun. Böyle sürelim. Ben buna alıştım çünkü. Evet, şu anda bisikletimize atladık. Bu arada her bastığımda telefon titriyor. Bir yere çarptığımızda titriyor mu peki? Ona bir bakalım. Şöyle çarpalım mesela şuraya. Şu an titreme olmadı. Herhalde bisikletli olduğumuzdan dolayı. Bir araba almak istiyorum. Arabayla bir gezelim. Bu arada grafikleri görüyorsunuz. Çok farklı değil bence. Ya da benim ayarlar da düşük olabilir. Bir bakmak istiyorum ayarlara. Hemen şuradan bir açalım. Evet, grafik ayarları en düşükte. Şunları bir en yükseğe alacağım. Biraz kasacaktır ama en azından grafikleri görelim. Çözünürlüğü de en yükseğe alalım. Bakalım. Evet, şu an tam oldu. İşte istediğim grafik bu ama acayip kasmaya başladı şu an. Yani her ne kadar güzel grafikler de olsa telefonlar bunu kaldırmakta zorlanabiliyor. Bunu oynayabilmek için bence güzel bir telefona ihtiyaç var. Benim kullandığım telefon da çok kötü bir telefon değil. Ama yine de kasmaları görüyorsunuz şu anda. Ama grafikler harika. Ona diyecek lafım yok. Gerçekten şu an güzel görünüyor. Hatta bilgisayardakinden de güzel görünüyor diyebilirim şu an en yüksek ayarda. Mesela arabanın üstünden güneş yansıması bile çok harika yapılmış. Şimdi şunu biraz kısmak istiyorum çünkü bu kadar kasmayla oynanmaz bu. En düşüğe alalım peki. Diyelim ki telefonunuz kötü, en düşükte oynayacaksınız. Bakalım nasıl bir görüntü karşımıza çıkıyormuş, ona bir bakalım. Çözünürlüğü de en düşüğe aldım. Bakalım neyle karşılaşacağız. Ve oyun acayip değişti şu anda. Yani az önceki grafiklerle bunun hiçbir alakası yok. Bildiğiniz şu an normal sürüme çevirdik oyunu. Hatta orijinal halinden bile kötü oldu diyebilirim. Hiç gölge, ışıklandırma hiçbiri yok neredeyse. Çözünürlük zaten en düşükte olduğu için acayip kötü görünüyor, bulanık görünüyor. Yani bu şekilde oynayacağınıza bence orijinal sürümü yükleyin. Şimdi biraz çözünürlüğü arttıracağım. O kadar da en düşükte oynamaya gerek yok.
Bir tık şöyle arttıralım. Ortaya getirelim. Tamamdır. Oyun aynı oyun. Tek fark grafikler işte. Onun dışında herhangi bir fark var mı bilmiyorum. Şurada bir ağaç olacaktı şu evin içerisinde, göstermiştim bir videomda. Bakalım onu düzeltmişler mi? Evet, az önce küçük bir sıkıntı yaşandı. Telefonda yer kalmadığı için kayıt durdu. Tekrardan geldim. Hızlıca anlatacağım çünkü yer yok telefonda. Şimdi yorumlarımı hemen söylemek istiyorum sizlere. Bence bu oyunlar dört yüz otuz beş T L etmez. En azından telefonlar için, mobil versiyon için dört yüz otuz beş T L vermeye değmez. Ama Netflix üyeliğiniz varsa almanızı, denemenizi tavsiye ederim. Sonuçta bedava. Bu arada kasmaya bakın ya. İnanılmaz kasıyor. Belki de yer olmadığından dolayı bu kadar kasıyor ama bilmiyorum. Yani oyunu satın alsanız bile telefonunuz kaldırmayabilir, kasmaya başlayabilir. Riske girmenize bence hiç gerek yok. Onun yerine bilgisayarınız varsa, bilgisayarınız iyi ise bilgisayar sürümünü almanızı tavsiye ederim. Sonuçta aynı oyun. Telefonlar zaten bilgisayarlara göre oyunları daha zor kaldırıyor. O yüzden bu oyun telefonunuzu zorlayabilir. Son model telefonunuz yoksa tabi. Ortalama bir telefona sahipseniz bile bence kasacaktır. Çünkü ağır bir oyun. Grafikleri bayağı güzel yapmışlar ama işte bu da telefonlar için biraz ağır kalıyor. Mecburen en düşük ayarlarda oynamanız gerekecek. E, en düşük ayarlarda oynadıktan sonra orijinali oynamaktan hiçbir farkı kalmıyor zaten. Mesela şu an grafikler hiç de güzel değil, orijinal haliyle hiçbir farkı yok diyebilirim. Benim tavsiyem bu yönde ama size kalmış. Güzel bir telefonunuz varsa, bütçeniz el veriyorsa tabii ki daha iyi grafiklerle bu oyunu mobilde oynayabileceksiniz. Neyse, en azından Netflix üyeleri için ücretsiz yapmışlar ve herkese, Netflix üyesi olan herkese deneme fırsatı sunmuşlar. O yönden güzel olmuş. Evet, benim düşüncelerim, gözlemlerim bu yönde. Burada videoyu bitirelim çünkü birazdan kayıt yine durabilir. Fazla uzatmayalım videoyu. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.